Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, masmavi gökyüzünün altında, yemyeşil ormanların ortasında küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada Lina adında güzel bir kız yaşarmış. Lina, her gece uyumadan önce penceresinin önünde oturur, ay ışığının altında kitap okurmuş. Bir gün, okuduğu kitapta perilerin yaşadığı büyülü bir ormanın hikayesini okumuş. Bu ormanda dört peri yaşarmış: neşe, cesaret, bilgelik ve sevgi. Bu periler, ormana huzur ve mutluluk getirirmiş. Lina, perileri görmek ve onlarla tanışmak için ormana gitmeye karar vermiş. Sabah olunca erkenden kalkmış, en sevdiği elbisesini giymiş ve yola koyulmuş. Uzun bir yürüyüşten sonra büyülü ormana varmış. Ormanın derinliklerinde, güneş ışıkları ağaçların yaprakları arasından süzülerek sihirli bir atmosfer yaratıyormuş. Birden, karşısına Neşe perisi çıkmış. Neşe, Lina'yı gülümseyerek karşılamış ve onu diğer perilerin yanına götürmüş. Lina, cesaret, bilgelik ve sevgi perileriyle tanışmış. Periler, Lina'yı çok sevmiş ve ona ormanın sırlarını anlatmışlar. Lina, bu büyülü ormanda geçirdiği vakitte, perilerin ona verdiği değerli dersleri öğrenmiş. Neşe, her durumda mutlu olmayı, cesaret, zorluklarla başa çıkmayı, bilgelik, doğru kararlar vermeyi ve sevgi, her zaman kalbini açmayı öğretmiş. Gün batımında Lina, perilerle vedalaşıp kasabasına dönmüş. O günden sonra her gece penceresinin önünde oturup ay ışığında perilerin öğrettiği dersleri düşünürmüş. Ve her uyuduğunda, rüyalarında büyülü ormana geri dönüp perilerle birlikte mutlu anlar yaşarmış. Ve böylece Lina, her gün yeni bir maceraya atılmak için cesaret bulmuş ve hayatında mutluluğu, bilgeliği ve sevgiyi her daim korumuş. Masal bu ya, belki sen de bir gün Lina gibi büyülü bir ormana gitme fırsatı bulursun. Şimdi gözlerini kapat ve tatlı rüyalara dal. İyi geceler.